Sevgili izleyiciler, bir haftalık şimdi göçmen bilançosunu sizlere açıklayacağız. Van polisi bir haftada göçmenlere yönelik on üç operasyon düzenledi. Düzenlenen operasyonlarda yirmi dört organizatör şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. Organizatörlere gerekli adli işlemle birlikte toplam dört yüz altmış dört bin dokuz yüz seksen üç T L idari para cezası da uygulandı.
Göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti yapan şahısların deşifre edilmesine yönelik operasyonlar devam ediyor. Van Polisi yirmi yedi Eylül üç Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında on üç planlı veya ani operasyon düzenledi. Göçmen kaçakçılığı ile mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ekiplerinin düzenlediği operasyonlarda yirmi dört organizatör şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. Suçta kullanılan araç, ev ve otel sahipleri ile tespit edilen organizatörlere gerekli adli işlemle birlikte toplam dört yüz altmış dört bin dokuz yüz seksen üç T L idari para cezası uygulanırken üç araca da el konuldu. Bölgede göçmen kaçakçılığına yönelik operasyonlar kararlılıkla devam ediyor.